Bu videoda sizlere alan tarama çubuklarıyla bir boşluk alan nasıl tespit edilir? Boşluk alanlar ne diye geçer? Yani mezar, mahsen nasıl olacak? Bunlardan bahsedeceğim. Biz bu esnada alan tarama çubuklarını vücudumuzun neresinde kullanmamız gerekiyor? Biz alan tarama çubuklarını bir boşluk tespit ederken parmaklarımız hangi konumda olması gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Ve bir boşluk alanı yakaladığımızda evet eminiz hadi kazalım demek için hangi testleri uygulamamız lazım? İnşallah faydalı bir video olacak. Ee, ümit ediyoruz. Evvela daha önceki videolarda defalarca söyledik. Eğer siz meme altına çubukları kullanırsanız, yani göğüs altına çubukları kullandığınız takdirde çubuklar size değil, siz çubuklara komut vereceksiniz. Yani karın boşluğunda kullanmak, frekans üretilmiş hikaye. Yok bağırsaklarda kullanmak, işte ne bileyim böbrekte kullanmak, karaciğerde kullanmak, bel kısmında kullanmak, yani birçoğu bunların hurafe. Yani bunları kullanmasını söyleyen kişiler dahi bu kullandırdıkları yerde çubukları çok basit bir şekilde komut verebilirler. Uygulasınlar. Uygulasın. İddia eden uygulasın. Meme altına kullansın. Çubukları komut verdiğini göreceksin. Ama göğüs üstünde, kalp üstünde kullandığınızda çubukları siz komut veremezsiniz. Çok oranda kesmiş olursunuz. Yani zorlasanız tamam verebilirsiniz ama burada alt kısımda kullandığınız kadar değil. Bu bizim kırmızı çizgimiz. Kesinlikle meme altına çubuklar inemez. Ve çubukları biz boşluk arayacağımız esnada biz baş parmaklarımızı işaret parmağımızın üzerinde tutacağız. Yani şurada tutmak değil, bu orta parmağa değmeyecek veya bu tutunca işte üçüncü parmağa değmeyecek. Sadece işaret parmağının üzerinde çubukları tuttuğumuzda işaret parmaklarının üzerinde çubuklarla baş parmaklarınızı değdirdiğiniz takdirde dağlar kadar altın olsa, metaller olsa çubuk sadece boş alana tepki atmak ister. Başka işte yön vermek ister. Biz arazide, biz arazide zaten ilk arama esnasında biz baş parmaklarımızı eğer değdirir çubuklara maden tepkisi almak istersek birçok mineral bizi kandırmak isteyecektir. Çubuk birçok minerale gitmek isteyecek. Ama biz boşluk tutuşuyla hareket edersek çubuk birçok minerali görmeden birçoğunu elemiş oluyoruz esasında. O yüzden arazide illaki ilk başta boşluk tutuşuyla hareket edeceğiz. Biz boşlukta baş parmaklarımızı işaret baş parmaklarımızı çubuğa değil de işaret parmağımızın üzerine tuttuğumuzda çubuk bir boş alan, yani buradaki boş alanı kastım mezar, içi kum dahi, içi böyle dökme demir dahi olsa burası senin için bir boşluktur. Çünkü burası kazıldı. Alan tarama çubukları burada yok olan bir enerjiyi yakalıyor. Artık burası kazıldı, burada bir enerji yırtıldı burada. Çubuklar dikkat ederseniz madende içe kapanma hareketleri yapmak ister. Sağdaki kapanır veya soldaki kapanır. Ama boşlukta burada bir madde yok. Senin tutuşunla beraber çubuklar geri atmak istiyor.
Alan tarama çubukları sizi bir yere götürdü ve bakın götürdüğü boşluk üzerinde alan tarama çubukları çarpı yapamaz. Çarpıyı neden yapamaz biliyor musun? Çarpı birçok mineralde size çarpı verecek. Şunu yapın. Ee, bakın çok güzel bir örnek olacak. Bunu yine evde test edebilirsiniz. Ee, işte akşam veya gündüz fark etmez. Elektriği açın, yani lambayı açın. Üstteki lambayı yakın. Gelin altına çubukları kurun. Çubuk hemen çarpı yapacaktır orada. Yani birçok emtia, birçok ürün, birçok oluşum seni çubuklarda çarpıya sevk eder. Sen geçmişte birçok yeri boş kazmanın tek sebebi bu minerale gitmesinden kaynaklı. Yani sen çarpı esasında sana çok çarpıyı veriyor orada. Sana boşluk vermiyor. Sana çarpıyı bak burada kazma diyor sana çubuk. Ve sen kazıyorsun, boş çıkıyor. E, çubuk kötü, insan kötü vesaire. E, dolandırıcı oluyor vesaire işte. E, çarpı yapan yer kazılmaz. Mineraller toprakta bileşik haldedir. Yani bu dört tanesi, beş tanesi, on tanesi farklı bir madde oluşturur. Şimdi bu oluşturdukları madde neticesinde e, mineraller yine aynı özellikleri taşır. Bunu örnek olarak size teşkil edebilecek e, en güzel örnek şu. Un ile su. Un ile suyu karıştırdığımızda ortaya bir madde çıkıyor. Hamur çıkıyor ortaya. Biz e, hamuru kuruttuğumuzda tekrardan işte suyunu damıtabiliriz. Buharlaştırıp damıtabiliriz. Aynı suyu elde ederiz. Ayırdığımızda tekrardan un haline gelir. Un da özelliğini kaybetmedi, su da özelliğini kaybetmedi. Ama bitiştiğinde hamur diye madde çıktı. Mineraller de bu şekilde. Bileşik haldeler ama her biri kendi özelliğinin hala üstünde tutuyor. Özelliklerini kaybetmediler. Yani ne oldu? İçlerinden bir tanesi çubuklarda sağ tarafa hareket verdi. İçlerinden bir tanesi sola hareket verdi. E bu esnada sen çarpı görmek zorundasın. Veya geldi göğüslerine çarptı. Şimdi çarpı gördün, bozuk hareket. Göğüslere çarptı. Çubuklar bak ters istikamete dönmek istiyor. Eğer senin göğsün olmazsa ikisi de içeriden dışarı dönüş yapacaklar. Yani çarpı senin kazacağın bir yer değil. Bundan uzak dur. Alan tarama çubuklarını kullanıp ya bak burada çarpı verdi. Bak burada duvar var. Duvarda da çarpı verdi. Ya duvarın bir özelliği yok ki duvarda çarpı versin sana. Duvarda çarpı diye bir şey yok. Çarpı verdiği yer mineralde geç git. Es geç. Hiç uğraşma. Acabada dahi kalma. Yani duvarda çarpı yapıyor. Gel mantıklı bir şey söyleyeceğim. Gerçek bir şey söyleyeceğim. Şimdi düşün, kırk metrekare bir kayadasın. Kaya üzerindesin. Tek bir kaya bu. Adam kayayı gelmiş, oymuş, bir oda yapmış içine. Odada on metrekare. Düşün, her tarafta ana kaya var dört tarafında. Duvar bir örme hiçbir şey yok. Şimdi sen gelip bu çubuklarla odanın bittiği yerde çarpı verdiriyorsan sende bir gariplik var. Sen çubukları vücudunla kullanıyorsun.
Örme duvar dahi olsa burası örme duvar. Sen zaten bak yırtılan bir enerji var burada. Kazılan bir yer var. Bu kazılan yeri duvarda örsen burası el izin bir yer. Kum, duvar, dövme toprak, dökme demir dahi olsa sen boşluk olarak görürsün. Yani örme duvarı sen çarpı görme ihtimali yok. Yine sen burayı boşluk olarak göreceksin. İçinden çıktığın zaman tekrar sana dönüş yapacak. Sonra tek çubukla bir oda çizmek. Adam tek çubukla oda çizdi. Face, e, sosyal medyada videosu var. Adamın çizdiği odanın çevresinde, yani ortasında yaşlı yaşlı ağaçlar var. Dibine kök salabilecek ağaçlar var. Yani bu bir odaysa burada kapamalar olması lazım. Sen bu kapamaların üzerinde bir ağacı yetiştiremezsin. Birisi yine böyle tek elle video çekmiş. Yani yıkılmış duvar var. Bahsettim daha önce sizlere. Yıkılmış duvar var. Adam duvarın burası yıkık. Hani diz seviyesinde. Duvarın üzerinde yürütebiliyor çubuğu. Ama burada duvar var. Yüksek duvar. E, santim zaten elli santim altmış santim var çubuğun ucu. Sen duvara gelmeden geri dönüyor çubuk. Yani duvara gelmeden bir elli santim kala dönüş yapıyor. Ne oldu? E, duvar burada. Burada duvar yok. Niye buraya döndürdün? Demek ki sen vücudunla kontrol ediyorsun. Ve sen de vücudunla kontrol etme diye uzun uzun anlatıyorum size. Israrla da anlatacağım. Amacım başar. Başarı sağla, toprak altında kalmasın. Sana fayda etsin, çoluğuna çocuğuna fayda etsin. İnşallah ülkeye fayda etsin. Evet, çubuklar sadece sağ ve sol açacak. Kesinlikle çarpı yok. Duvar üzerinde çarpı yok, tek elle çizmiyor. Bunlar sizi yanıltır. Geçmişe bak, neden boş kazdığını düşün, bak işte sebepleri bunlar. Biz arazide ilk başta boşluk tutuşuyla gezeceğiz. Boşluk tutuşuyla gezerken zaten birçok minerali elemiş oluyoruz. Eğer bizi arazide mineral kandırırsa zaten etrafını zehirleyen bir mineraldir. Biz çubukları boşlukta bizi kandırıyorsa, boşlukta kandırdı, açtıysa e, biz bunu yakalayabiliyoruz. Yapmamız gereken elimize farklı emtialar almak. Taş olabilir, bronz, bakır, demir, altın, teneke, paslı teneke, paslı demir. Bu pasların hepsi çıt kırıldım tarzında olacak. Böyle demirin üstü ufak bir pas atmış değil. Komple paslı olacak. Tamamen pastan ibaret olacak bu. İşte galvanize demir, e, nişadır. Amonyum klorürden bahsettik geçen. E, bunları kullandıkça çubuklar burada, örnek veriyorum. Geldi çubuklar size düz bir şekilde açıldı. Hani düzlüğü güzel bir şekilde açıldı. Ama sen eline farklı malzemeleri aldığında içlerinden bir tanesinde işte şimdi yan tarafa kullandın. Neydi? Gümüşü kullandın. Çubuğu tuttun. E, çubuklar sana aynı şekilde açılması gereken geldi, açıldı, bekledi, tekrar açıldı. Bak bir gariplik var burada. Sana diyor ki bak az önce açıldığım gibi açılmadım. Sen hala ısrarla buraya kazmak istersen boş mineral kazabilirsin.
Zaten böyle bir şeyle karşılaştığınızda acaba da bile kalmayın. Terk edin burayı. Çünkü boşluk tutuşunda çubuk hiçbir şeyden etkilenmez. Gelir hemen açar burayı. Boşluktaki kastımız bir kare mahsen, bir mezar, bir mağara, bir tünel. Çeşitlendirebilirsiniz bunu. Bunların üstü tamamen kapalı dahi olsa siz bunu boşluk olarak yakalayacaksınız. Çubuklar boşlukta açılıp kapanması size bir yer vermiyor. Mineralden kaynaklı yapıyor. Çubuklar sizi boşluk tuşuna geldi, çevirdi etrafını, döndürüyor çubuk sizi böyle etrafında. Burada mineral var. Mineralden kaynaklı yapıyor bunu size. O yüzden testlerinizi mutlaka yapın. Teyitleri mutlaka yapın. Elinize bakır alın, tutun. Bakın bakalım aynı şekilde açılıyor mu? Elinize işte demir alın. Bakın bakalım aynı şekilde açılıyor mu? İşte altın tespit edeceksiniz. Mesela bir boşluk tespit ettiniz. Bu boşluğun odalarını çizmek. Bakın çubuklar sağa sola açılıyor dedik ya. Gelin bu odaları şu şekilde çizin. Fayda görürsünüz. Düşünün, yerde altı metrekare bir oda var. Biz e, odanın ortasında çubukların açıldığını gördük. Şimdi kendinizi pusulanın yönlerine göre burayı ayırın. Kuzey, doğu, batı, güney diye ayırın burayı. Her yöne dört beş adım açılın. Ve her seferinde yer sol omuzunuzda veya sağ omuzunuzda olacak şekilde konumlanın. Yani atıyorum e, mahzenin doğu tarafına çıktın. Bulduğun yerin doğu tarafına çıktın. Sol kolunda kalsın. Sen çubukları tuttuğunda boşluk tutuşunu çubuk bu tarafa dönüş yapsın. Sen direkt karşına alırsan çubuğun buraya dönüp dönmediğini anlayamazsın. Solunda kaldı. Çubuk döndü. Yürümen yavaş olsun. Çok hızlı adım atma. Her nefes bir adım, bir adım bir nefes gibi. Geldin. Tam sen bu odanın üzerine bastığında çubuklar sağa sola açacak. Sağa sola açtı mı? Gel buraya çiz. Ayağınla çiz, taş koy, işaret koy buraya. Gel bunu güneyden yap. Sol kolunu al. Çubuklar gelsin dönsün. Döndükten sonra gel bir adım bir nefes derken tam açıldığı noktayı bir çizgi. Kuzeyden aynı şekilde yaklaş. Batıdan aynı şekilde yaklaş dediğinde bir baktın altı metrekare bir oda çizdin. on numara. Artık bir boşluğum var deyip odada farklı şeyler tespit etmeye başlarsın. Biz e, bir boşluğu bulmak için baş parmaklarımızı işaret parmağımızın üzerine çektiğimiz gibi çubuk dedim yani bir farklı metale sizi yönlendirmeyecek. Boş alan varsa oraya yönlendirir. Ama bu esnada çubuklar sağa sola açarken tuttuğunuzda geldi omuzlara çarptı, açıldı ve arkada omuzlarınıza çarptı çubuklar. Bakın çubuk burada yine bir minerale kapıldı. Yani e, burada bir mineral var. Senin boşluk olarak boşluk tutuşuna yanıltar ama çubuklar geldi sana omuzlarına çarptı. Ne demek istiyor çubuklar burada? Hani az önce çarpı yaptı. Minerallerin biri sağa biri sola içeriden döndürüyorlar dedik ya. E bu, buradaki mineral de omuzlara çarpıyor. Eğer senin omuzların burada olmazsa çubukları bu sefer içeriden değil de dışarıdan içeri tur attıracak.
Yani seni yine minerale götürdü. Ama sen çubukların hareketlerini eğer doğru öğrenirsen bir boşlukta sen kesinlikle hiçbir mineral seni kandıramaz. Tabii biz bu mineraller kandırır kandıramaz. Buradaki en büyük geçerlilik, tabii biz bu hareketleri öğretmek zorundayız sizlere. Çubuğun yapacağı hareketleri, minerali nasıl kesmen lazım. Bunları öğretmemiz lazım ama bakın üstüne her defasında e, irdeleyerek söylüyorum. Israrla söylüyorum. Çubuk içindeki minerallerin geçerli olması lazım. Ya falanca adam içinde hiçbir şey yok kullanamıyor, on tane yer açtı. Tamam, açabilir. Bu artık bu kişi o çubuğu yemiştir. Öğrenmiştir, vücudu öğrenmiştir. Hangi tepkiyi vereceğini biliyordur. Sen o adam kadar usta değilsin ki. Sen her eline aldığın telle sen bir şey bulacaksın anlamına gelmez. Bu yüzden sana yardımcı minerallerin olması gerekiyor. Mineraller olmadıktan sonra sen bu minerali eleyemezsin. Eleyemezsin. Hatta çubuklar seni oraya da götürmeyebilir. Oraya gidene kadar farklı binlerce mineral grubu var. Onlardan birine götürür. Binlercedeki mineral grubu dediğimiz bileşik oluşturmuş farklı versiyonlardan bahsediyorum. Toprakta gaza gidersin. Gazı elemek için bakın boşlukta seni yine bir gaz etkileyebilir. Bu gazı elemek için amonyum klorür yani nişadır kullanın. Elinize bir parça aldığınızda eğer toprakta bu gaz varsa çubuk zaten size farklı bir tepki verecek. Boşluğu kesecek. Kesti, buradan uzaklaş. Bu boşluğu yakaladıktan sonra içinde metal var veya yok, artık bunun tespiti yaptın yapmadın her neyse. Derinliğini alacaksın. Dün akşam birini seyrettim. Derinliği alırken kazacaksın, ondan sonra derinlik alacaksın diyor. Çok saçma bir anlatım. Yani niye dayanarak bunu anlattım anlamadım. Hatta bana atan kişi de dedi ki ya gülmek için attım, sen de gül diye attın. Üzüldüm. Sonuçta aynı kulvarda yürüyoruz. Ben de çubuk satıyorum. O da çubuk satıyor ama tecrübe şart. Tecrübe varsa bu kazı demektir. Kazı yaptıkça sen tecrübe sahibisindir. Bulduk alanı. Bizim bu alanın bir derinliği almamız lazım. Testlerde anlatmam gereken iki faktör daha var. Onları da bundan sonra anlatacağım. Derinlik alırken bir adım dışarı atacağız ve çubukları göğsümüzün üstünde yine boşluk tutuşundayken düz bir şekilde kullanacağız. Kuracağız, ön tarafımıza kuracağız. Ama nasıl kuracağız? Biz boşluktan bir adım dışarı atacağız. Nerede başlayacağız? Boşluğun hemen böyle içinden bir adım çıkacakmış gibi boşluğun içinden ama duvarın üzerinden veya duvarın hemen dibinden çubukların açıldığı noktadan bir adım ileri attığımızda çubukları tekrar kuracağız. Çubuklar sağdan soldan geri atacaktır. Çubukları indirip tabi bu tertibi biraz hızlı yapacaksınız. Araya fazla zaman eklemeyeceksiniz. Eklediğinizde bu tertip bozuluyor, tekrar başa döndürürsünüz.
Çubukları indirdiniz, bir adım daha attınız. Yerden iki adım uzaklaştınız. Yine boşluk tutuşundasınız. Çubuklar yine sağdan soldan geri attı. Örnek veriyorum üç, dört, beş derken her seferinde çubuklar sağdan soldan geri atarken her defasında çubukları indirip kaldırıyorsunuz. Çubukla yürümek yok. En son yedinci adımdasınız. yedinci adımda çubukları tekrar kurdunuz. Yerden yedi adım uzaklaştınız. Çubukları bu sefer size sağa sola değil de size burada üst üste kapanacaktır. Çarpı verecektir. Üst üste kapanacaktır. İşte bak bu çarpı verdiği yer, üst üste kapandığı yer, yürüdüğün alan buranın derinliğidir. Bakın şunu unutmayın. Biz bunu anlatıyoruz ama birçok mahzende e, kapaması çok serttir, havalandırması yoktur. Gaz içeriden dışarı süzülmüyordur. Sen bunu açarken aldığın metre, atıyorum dört metre almışsındır. Açtın ama dört metrede aşırı sert bir kapamaya geldin. Zaten bunları sökmeye başlayınca kapamayı gaz vurmaya başlar seni. İşte bu gaz seni metrede mutlaka yanıltacaktır. Bunun çubukla veya seninle veya bilgiyle hiçbir alakası yok. Bu fizik kanunudur. İlla ki sen burada yanılacaksın. Aklında olsun. Yani bir mahzeni kalkıp üç metrede dört metrede arama. Mezar değilse, kaya mezarı değilse. üç metre dört metre arama. yedi metreyi göze al. Minimum. Şimdi hani dedik ya biz mahzeni bulduk doğru mu değil mi diye elemek için elimize farklı emtialar aldık. Gümüş, bakır, demir, bronz, paslı demir, paslı teneke, galvanize demir, işte nişadır vesaire. İşte taş, ağaç, bunu çoğaltabilirsin. Plastik madde. Çünkü neden biz bunları yapıyoruz? Altta seni kandıran bir mineral var ya, eline aldığın herhangi bir şeyin içinde o mineralden olabilir. Ve bu esnada çubuk farklı bir tepki verebilir. Bunu yakalamak için sen de bunları çoğaltabilirsin. Şimdi biz bunu yaptık. Boşluk olarak verdi ya, çok güzel. Bir boşluğun var senin şu anda. Boş bir yerin var. Ama gel bu testleri biraz değiştirelim. Ne yapalım? Dışarı çıkalım. Eline yine bu maddeleri al tek tek. Bak bakalım dışarıdayken hani az önce soluna alıyordun mahzeni. Çubuklar tutup dönüyordu ya. Yine aynı şekilde gel soluna al. Çubukları çok uzakta da durma. Böyle bir adım dışarıda dur. Çubukları tuttuğunda böyle mahzene dönsün. O kadar uzakta dur. Yani o kadar yakında onun uzakta dur. Çok uzağa da gitmene gerek yok. Bir adım bir ayakkabı mesafedesin. Burası oda, burası bir ayakkabı ucu. Eline yine bu metalleri al. Metalleri aldığında çubuklar boşluk alana dönmeyecekler. Ama hepsi sabit veya başka bir yere dönebilir. Ama sen eline bir şey aldın. Herhangi bir şey. Çubuk geldi, içeri döndü. Bitti. Burası mineral. Hiçbir şekilde uğraşma. Altın tespit ettin içeride. Gel boşluk tutuşunda altın tut elinde numune olarak. Tut bakayım ne oluyor? Altın tarafına dönüyorsa zaten bu mineral. Boşlukta eline ne alırsan al. Sana yön veremez. Çünkü boşluk tutuşundasın. Parmakların işaret parmağının üzerinde.
Aklında olsun. Gel bunu çoğaltalım. Bir eline demir aldın, bir eline gümüş al. Aynı anda tut. Bakır al. Üçlü grup yap. Üçer buna, üçer buna al. Şok yap çubuğu. Şoklat çubuğu. Tuttuğun malzeme bir adım kenardasın ya. Gel pat diye içeri gir. Çubuk sana yön vermiyor ama içeride sana tekrar sağa sola açması lazım. Sen geldin elinde bir malzeme varken birden içeri girdin. Hiç çubukları indir kaldır yapmadan. Çubuk sağa sola açılması lazım. Hala böyle durdu. Burası mineral. Hiç uğraşma. Çekil buradan. Testleri çoğaltabilin arkadaşlar. Yani siz çoğaltabilirsiniz. Elinize farklı mineraller, farklı malzemeler alabilirsiniz. Mermer parçası alabilirsin, granit parçası alabilirsin. Yani bu maksat şu, dediğim gibi az önce de anlattım. Elma ile elmayı yakalamak. İşte boşlukta seni kandıran farklı bir mineral varsa eline aldıklarından bir tanesinin içinde bu olabilir. O mineral bu grubun içinde olabilir ve çubuklar burada farklı bir tepki verir. Bunu eleyebilirsin. O yüzden ısrarla e, test etmeden, teyit etmeden yer kazmayın. Sonra siz bir mahsen varsa eğer bir yerde mutlaka bunun bir boşluk, bir, e, bir işareti olması lazım. Kimse mahzeni öyle düz bir alana gelişi güzel, tarla değilse yapmamıştır. Tarlada bile daha öncelerden işaretler vardı ama sürdükçe artık atanız sürdü, dedenizin dedesi sürdü vesaire, o taşları kaldırdı attı, işaretler kayboldu. Normal bir dağlık alanda, bir kayalık alanda mutlaka o mahzenin işareti olmak zorunda. İşaretsiz bir mahzen görmedim. Gördüğümüzde zaten kuru mezarın içinde, içinde kuru mezarların olduğu yerler. Onlar zaten bizim ihtiyacımız yok. Arkadaşlar inşallah faydalı bilgi olmuştur. Telefonum açıklamalar kısmında olacak. Ee, ihtiyacınız olduğu her dakika bana WhatsApp üzerinden ulaşır. Bana resim, video ve e, videodan ziyade resim atarsanız e, daha rahat yakalıyoruz. Size yön vermek isteriz. Alan tarama çubuklarından vazgeçmeyin. Alan tarama çubuklarını birçok kişi kullanamadığından, geçersiz ürün kullandığından kötüler, e, bilmediklerinden kötülemek ister. Alan tarama çubukları derin işin e, kompedanıdır. Kesinlikle kaçırmaz. Doğru ürün, içi doğru mineralli ürün kesinlikle sizi yarı yolda bırakmaz. E, Allah, e, Rabbim, Mevlam inşallah umduğunuzu nasip etsin. Ayağınıza taş değdirmesin. Allah'a emanet olun.